Ana. Anacığım, karıcığım. Neden buraya geldin? Burada ışık yok. Anacığım. Karım gitti. Heh. Ne oldu bir tanem, ne oldu?
Mhm. Mhm.
Ne var Carl? Polisin bir adamı kelepçelediğini gördüm ve o adam o sırada bana baktı. O an bayağı korktum Carl. Her kadın söylüyormuş. Kimdi o Carl? Görevlerini yerine getirmeyen önceki bina yöneticisiymiş hayatım. Ne kabustu ama. Ya aynı şeyler sana da yapılırsa Carl? Endişelenecek bir şey yok tatlım. İyi bir yönetici olacağım. Konuşmayı sonlandıralım. Tamam hayatım, hoşça kal. Aa, daha bir yere gidilebiliyor mu? Ha. Abi ben niye kendi evimi kameralarla donatmak isteyeyim ki? Çok saçma buldum şu an bu olayı. Biraz da oğlumuzla konuşalım. Oh hey hey hey. Ya bana ne ya? Eşek ne? Yeni işiniz. Yeni işini sevmiyorum. Yok. Yeni işiniz nasıl? Ergen sesi nasıl çıkarılır ergen erkek? Yeni işini sevmiyorum baba. Patronun pisliğin teki. Güzel yemekler yemeyi ve üniversitede okumayı istiyor musun? Ya yeni kıyafetler giymeyi? Belki o zaman bizi desteklersin. Asla. İş bulacağım. Hem okuyup hem çalışacağım. Umarım. Madenlerden nefret ediyorum baba. Köle olacağıma ölmeyi tercih ederim. Aferin lan. Madenci olmak konusundaki fikrini değiştirdin mi? Madenlerden nefret ediyorum baba. Köle olacağıma ölmeyi tercih ederim. Bir ders bile kaçırmadım. Dürüst olmak gerekirse üniversitede benim için bir yer bulabileceğini hiç düşünmemiştim. Çalışkan bir öğrenci ol oğlum. Orası bayağı pahalı. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım baba. Aferin çocuğum. Oku. Oku adam ol. Madene uyansaydım yemin ederim kaçardım. Madenlerden nefret ediyorum baba. Kendine hakim ol. Sana 100 kere söyledim. Madenlerde çalışmak zor ama saygı duyulacak bir iş. Ev işlerine yardım etmeye çalışıyorum. Daha az önce marteliyorum. Bravo çocuğum. Sen aferin. Adam olacaksın sen. Ben gördüm. Hadi git bakalım annenin yanına. Hadi. Bir de küçük kızın yanına gidelim. O ne yapıyormuş? Bunlar ne yapıyor burada ya? Dur. Ne yapıyorsunuz burada ikiniz?
Niye kavga ediyorsunuz ha? Çocuğum. Niye kavga ediyorsunuz diye merak ettim. Bana ne ya? Yiyin birbirinizi. Çocuğum kızım gel buraya çocuğum. Gel gel. Ne oluyor? Kızla konuşamıyorsun.
Lepa
Ana bu ne lan? Tamam tamam hadi kız kitap okuyormuş. 6 yaşındaki çocuk ne kitap okuyorsa. Neyse. Neyse görevimiz var bakalım. Şefim talimatları almak için bakanlığı aramamı söyledi. Gereken eylemler bakanlığı ara. Okey. Telefon şuradaydı. Evet. Koş Carl. Düzen Bakanlığı aramanız kabul edildi. Allah razı olsun. Merhaba Carl. Ana vazifelerini öğrendin. Görev almaya hazır mısın? Ne öğrenmek istiyorsun? Bina onarımının yapılması. Dükkanda onarım kiti almaya ihtiyacım var. Farklı eşyalar ve mobilyalar farklı onarım setlerine ihtiyaç duyar. Onarmak için önce mobilyaya sonra onarım simgesine tıkla. Her hasar için ayrı bir onarım setine ihtiyacınız var. Başka bir şey daha. Bilgi toplama. Bir dairede ve kiracıların kişisel eşyalarını araştır. Açıklamalarda kiracının kişiyle ilgili bilgi içerebilir. Bilgi kişinin dosyasına göndermek için tıkla. 2. Kiracılarla konuş. Önemli bir şey söylediklerinde otomatik olarak dosyalarına eklenir. Başka bir şey seçelim. Daire onarımı. Onarımlara başlamak için dairenin önündeki inşaat bandına tıklayın. Onarımlar zaman alır. Profil sekmesinden yapabilirsin. Bir daireyi onarmak için onar butonuna bas. Yeni bir kiracı edinmek için de taşı butonuna tıkla. Başka bir şey daha. Karaktersiz kara ne? Masaya tıkla ve günlük simgesini seç. Açılan pencerede ne yapacaksan onu seçebilirsin. Raporda belirtilen kiracı ile ilgili bilgileri doldur. Doldururken dikkatli ol. Ve ardından profili Bilgi Bakanlığı'na gönder. Kiracıların karakteristikleri kontrol edilecektir. Eğer raporu doğru doldurursan ödüllendirileceksin. Eğer raporu yanlış doldurursan para cezası alırsın. Tamam. Karakteristikleri rapor yazımı. Nasıl yazacağız? Masaya tıkla ve günlük simgesini seç. Açılan pencerede ne yapacaksan onu seçebilirsin. Raporda belirtilen konuşamıyorum ki. Onu kontrol edecek. Öldür. Tamam, az önceki şey. Tamam. Görevi kabul et. Jacob, Manisk'in yaşadığı 2 numaralı daireye gözetim kamerası yerleştir.
İhtiyacın olan kameraları daima devlet dükkanından satın alabilirsin. Bir kiracı dairesinde değilken dairesine gir ve dikkatli ol. Hangi odaydı? Belli mi? Daire 2'de mağazadan kamera satın alabilirsin. 47. Ha, suç ve ceza. Tamam. 2 kamera yerleştir. Kaç tane kameraydı ya? Ve hangi odaydı biliyor muyuz? Neyse bize ne ya ama. Ben
Ha,
Ha, çıktık. Dur bakalım. Bakalım neler var neler yok. Burası de şu daire. Gel bakalım şuraya. Bu kaçıncı kat? Bu birinci kat herhalde. Gel bakayım yukarıya. Ha bu, dur bakayım. İki burası. Patrick nereye gidiyorsun çocuğum gece gece? Tık tık. Hükümet direktifleri. Direktif mi? Bütün elmalar imha edilmelidir. Onları bulundurmak veya tüketmek yasak. Elma yasak. Siyasi propaganda yapmak yasak. Eylemlerini gizleme suçları, elma ne alaka ya? Dur. Bir dakika dur. Bir saniye. Evde kimse yok gibi. Ha? Değil mi? Yok gibi. Şuraya gel, şu kapı. Burası mıydı ya? Ha burası. Aç. Ben almadım ki. Dur dur, açma dur. Kapat kapat. Ah bok yedik şimdi, geçmiş olsun. Kapat kapat kapıyı kapat. Kapatsana adam. Heh. Heh. Çok korktum. Çok korktum. Benim şimdi şey almam gerekiyor. Anladınız mı? Satın almam lazım şu an. Ama nereden alacağım? Heh, şurada market arabası varmış. Kamera. 1. 2 numaralı kamera mıydı ki? Kamera yerleştir. Biri geliyor. Oğlum Allah, ben bir şey yapmadım.
Param yok ona. Bundan yeter iki tane. Adam olana çok bile dostum. Tık tık. Bir de gözetleyelim bakalım. Gelen biri var mı? Ona da bakalım şöyle. Yerin altına koymuşlar. Kızım da kitap okuyup duruyor ya. Ben böyle bir evin babasıyım. İşte. Gurur duyuyorum çocuklarımla. Şunu inceleyelim. <gasps> Ay çok korktum. Biraz becerili kırık bir şişe tehlikeli bir silah haline gelebilir. Abi sürekli apartmandan biri çıkıyor, bir durun. Adam gelecek diye çok korkuyorum şu anda. Tekli koltuk iyi, hiçbir şey yok. Araştır. Tamam. Dur çık çık bu evden, çık çık çık. Dur. Çok kalabalık. Çık. Çık. Bu ne? Nathan. Saygılarımla. Ticaret yapalım. Bugün ne satıyorsun? Göz at. Bu ne? Soğuk havalarda en yakın arkadaşım viski, gerek yok. Mavi kravat. Ne yapayım ya mavi kravat? Çikolata alsam mı ya ailem için? Bana ne ya? Aşk romanı. <laughs> Mükemmel bir şey. Hap. Etiketine göre aspirin gibi duruyor. Ne kadar param var? 300 alamıyorum. Bir tane çikolata alacağım ben. Teşekkürler.
Bu adamın hiç iyi ayarlayamamışım ben ya. Bakanlara görevimi tamamladığımı bildireyim. Tamam tabii ki. Ne yapıyorsunuz çocuğum? Ne yapıyorsunuz? Balım benim, peteğim, canım benim. Evet baba. Konuşmayı sonlandır. Ben kızla konuşmak istiyorum. Ucuz çarşı bir gözlük. Saat. Kiracının kişisel günlüğü. Al. Koy. Tamam. Bakayım ne yapıyor orada? Hiçbir şey yapmıyor. Yemek yapacak. Görüntü alanım çok dar. Kızım, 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 kızımla konuşamıyor muyum ben? Neden konuşamıyorum? Benimle oynayacak mısın? Ha baba babacığım. Şimdi değil mi Arta? İyi zor. Yeni evini sevdin mi? Çok sevdim. Hem de kocaman. Ya sen seviyor musun? Ben de çok sevdim. Hem de çok. Artık 3 odamız var. Eskiden sadece bir odamız vardı. Dahası artık bir televizyonumuz var. Televizyonumuzu almazlar değil mi baba? Alırlar. O okuduğu kitap var ya. Hayır tatlım. Kimse onu almayacak. Patrick bazen çizgi film bile oynadığını söyledi baba. Tamam. Çok önemli değil. Kız. Kim bunda ne varmış? Çok ses geliyor ya. Evet. Bir araştıralım bakalım. Neler var neler yok. Diş fırçası. Ne yapacağım ki bunları? Ne yapıyorum? Neyse. Ben ne diyordu? Bakanlara ve görevin tamamlandığını bildir. Tamam. Bitti görev. Numarayı çevir. Düzen Bakanlığı. Ha, tamam. Tebrikler. İlk görevini tamamladın. Ödülün. 500 dolar 50 itibar. Kaynaklarımıza göre Jacob Menşek yönergelere uymuyor. Gözetim kameralarıyla onu izle. Kiracılardan biri yasa dışı bir şey yaptığı zaman kırmızı bir simge belirecek. Üzerine tıkla ve dosyaya ekle. Elde ettiğin kanıtları rapora ekle. Ben kesin beceremeyeceğim bu oyunu da neyse. Ne yapıyor ki adam? Göremiyorum ki adamı. Jacob niye benim evimde? Pardon. Bu kadın kim? Niye benim evimdeydi o adam? Bunlar kim ya? Herkes benim evimde. Ne oluyor dostum? Hey, hey.
İyi günler. Tanış. Merhaba bayan, kendimi tanıtmama izin verin. Ben Carl, binanın yeni yöneticisiyim. Ben Rose Reynick. Seninle tanışmak güzel. Yaramaz kocamla da tanışmış olmalısın. Bizim de senin yaşlarında bir oğlumuz var ama o şu an başkentte yaşıyor. Oğlunu sor. Oğluşumuz orada patron olmuş. Onu uzun süredir görmüyoruz. Çok uzun süre oldu. Mark tüm hayatı boyunca arşivde çalıştı. İşini seviyor. İşinden dolayı daha çok kağıtlarla uğraşıyor ve bundan dolayı insanlardan pek haz etmez. Genellikle tatilini oltasıyla birlikte geçirir. Oltasıyla? Konuşmayı sonlandır. Eğer bir sorun olursa beni haberdar et. Anna benim karım. Ne yapıyordu ya bunlar? 100 kişi vardı evde. Karıcığım, karıcığım. Hanım. Ne var Carl? İkinci katta kim yaşıyor Carl? Jacob Manişik, o lanet biridir. Nahoş, o kelime değil. Mutfakta onu yalnız yakaladım ve bana birçok şeyden bahsetti. O domuz onu ellemeye. Neye ellemeye? Bu doğru olamaz. Öyle bir yüzü var ki her şey yapabileceğine inanıyorsun. Ya Marta'da ise her zaman verandanın orada oynuyor. Ne? Düşünmesi bile iğrenç. Nasıl bir çanta bu? Neyse ben hallederim. Ne? Tamam. Nahoş, o kelime değil. Mutfakta onu yalnız yakaladım ve bana birçok şeyden bahsetti. O domuz ona ellemeye çalıştı. Kime lan? Nasıl ya? Kim? Nasıl lan? Aha. Aha, uyuşturucu. Nasıl yapacağız bunu? Uyuşturucu üretimi yasak. Hemen gidiyoruz hemen. Ay kaçırdım ya. Uyuşturucu üretiyormuş. Nasıl raporlayacağım ben bunu? Şarkı söylemek yasak Düzen Bakanlığı'nın önünde. Nereden bileceğim ben Düzen Bakanlığı'nın önünde nasıl ne? Anlamadım ki ben. Herkes uyuyor, ben de uyuyayım bari.